Evrene baktığımızda simsiyah bir boşluk görünüyor, değil mi? Ama bilim insanları yıllar önce ilginç bir soru sordu. Peki bütün evrenin ışığını toplasaydık ortaya hangi renk çıkardı? Araştırmacılar bu soruya cevap bulmak için binlerce, hatta yüz binlerce galaksinin tayfını ölçtüler. Her galaksi içindeki milyarlarca yıldızın ışığını taşıyordu. Bu ışıkların hepsi toplanabildiğinde evrenin ortalama rengi hesaplanabildi. Sonuç şaşırtıcıydı. Evrenin rengi kozmik latte denilen çok açık, krem tonuna yakın bir renkti. Yani evrenin ortalama ışığı hafifçe sütlü kahverengini andırıyor. Peki neden böyle? Evrenin rengi aslında yıldızların yaşının bir göstergesi. Genç yıldızlar daha sıcak olduğu için mavi ışık yayıyor. Yaşlandıklarında ise daha soğuk, kırmızımsı bir ışık yaymaya başlıyor. Milyarlarca yıl önce evren daha maviydi. Çünkü genç yıldızlar çoğunluktaydı. Ancak zaman ilerledikçe yıldız popülasyonu yaşlandı ve ortalama renk daha sıcak tonlara kaydı. Bugün hesaplanan ortalama renk ise işte bu. Kozmik latte. Gelecek birkaç trilyon yılda ise evren daha da kızaracak. Bir diğer ilginç detay, insan gözünün gördüğü renk aralığında bu ton aslında oldukça sıradan görünür. Gökyüzünde çıplak gözle ayırt edebileceğimiz bir renk gibi değil. Bu renk tamamen hesaplamayla elde edilen ortalama bir sonuç. Sonuç olarak da evren düşündüğümüz gibi tamamen siyah bir yer değil. İçindeki tüm yıldızların ışığını üst üste koyduğumuzda ortaya çıkan şey yumuşak bir pastel ton. Bu da bize şunu gösteriyor. Evrende her şeyin, hatta renklerin bile bir tarihi var. Peki siz Kozmik Latte ismini beğendiniz mi? Evrenin rengi sizce başka ne olabilirdi? Benzer içeriklerin devamı için yorumlarınızı bekliyorum.